Değerli izleyenler, bugün günlerden yirmi dokuz Eylül Çarşamba. Ana Haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Anadolu R T V mikrofonlarına özellikle konuşmak isteyen Bağrı Yanık Anne'ye bir dokunduk, bin ah işittik.
Anadolu R T V mikrofonlarına özellikle konuşmak isteyen bağrı yanık anaya bir dokunduk, bin ah işittik. Oğlunun uyuşturucu bağımlısı olduğunu söyleyen anne on yıla yakındır mücadele ettiğini, çalmadığı kapı bırakmadığını ağlayarak anlattı. Gözü yaşlı anne, çözüm bulamadım. Evimde neyim var neyim yok hepsi elimden gitti. Evde yağ, şeker bile kalmadı. Çalmadığım kapı, gitmediğim yetkili, başvurmadığım merci kalmadı. Ama sonuç alamadım. iki bin lira maaşım var, yardım edemeyiz dediler, geri çevirdiler. Gözü yaşlı anne oğlunun kendisini dövdüğünü, kocasının da öldüğünü söyledi. Mikrofonlarımıza derdini anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. Hep böyle ağladı ve derdini haykırdı. Röportajı da kesmeden yayınlayın diye yalvardı. İşte o annenin acı feryadı.
Neden mi? Millet aç, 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 aç. iki bin lira emekli maaşıyla doğalgazıymış, elektriğiymiş, suyuymuş, doğalgazda da oturamıyor da acık aç. Emekliler aç. Esnaflar aç. Da yayınlan bunu, özellikle yayınlan. Uyuşturucudan. Bittik, bittik. Daha yeni sosyal yardımlaşmadan geliyorum. Yaptıramadım bir tedaviyi. Hem de bir şey kalmadı. Ne olur bana bir yardım edin. Bir vatandaş arıyordum. Allah sizi çıkarttı karşıma. Hem de tüpümü de götürdü, yağımı götürdü, şekerimi götürdü. Gelin. İrfan Karaca'nın arkasında otoparkın içinde oturuyorum. Orada. Bütün esnaflar biliyor. Aha buramadan borç. Bu çocuğumu nerede kurtarırım diye. Ne AK Partisi'ni kodum, ne C H P'sini kodum. Bittim, bittim. Eşim de yok. Doğuyor beni. Nerede bu devlet? Pandemiymiş. Ben koronadan öldüm, öldüm. Allah'tan gelen korona değil, bu koronadan. Milletin çoluğu, çocuğu, evi, barkı bitti, gitti çok. Koca cezaevine düşüyor, karılar da gidiyor başkasıyla yaşıyor. Nerede bu devlet? Nerede? Ne olur yayınlayın, kesmeyin. Kesmeyin. Gel yedi sekiz senedir. Kredi çektim, baş gelemedim. Acım. Aç. Tedavi çip diyorlar Kapadokya Hastanesi'nde, işte devlete başvurdum. Hüsamettin Bey önümde duruyor, onaylamam dedi. Ne oldunuz iyi? Doğuyor beni. Ölmem mi gerekir? Oğlum kızım da ne haliniz varsa görün dedi. Bıraktı baş başa. Evlat atamadım. Atamıyorum. Sabah köründen belli geziyorum. Nerede bu devlet? Nerede bu AK Parti? Oy verdiydik. Nerede? Acım aç. Kış geliyor kömürsüz. Daha dilekçe ver diyor. Ya çektiğimi söylüyor. Bir çift taktır diyorum. Beni yiyecek ekmeğe muhtaç etti diyorum ya.
Evlat atamadım. Nerede bu devlet? Pahalılığımış. Ya çay, şeker. Pazarı görüyor mu? Aylar, senelerdir. Markete giriyor mu? E, paramı bulayım da gireceğim. Diyor para elimden ondan bundan topluyorum. Getiriyorum eline veriyorum. Bittim. Bittim. Allah'ınızı severseniz yayından. Nerelere verirseniz verin. Bir ben değil. Bu Nevşehir'de var ya, benim bildiğim Nevşehir'de çok analar ağlıyor. Şu gözlerimin yaşı bir gün sabahlara kadar akşamlara kadar durmuyor yavrum. İbadetimi şaşırıyorum. Nerede bu devlet? Oturuyorlar koltuk sevdasında. Hiç milletine ilgilenmiyorlar. Hiç, hiç, hiç. Ben otururum o koltuğa, sen oturun o koltuğa. Koltuğunuzda batsın, siz de batın. Hepiniz de birden. Nerede bu devlet? Herkes gibi onlar gibi sarayda, köşkte yaşamıyor. Bu sabahleyin kömürünü de alamadım. Sabahleyin ben de istiyorum doğalgaz diye. Hastayım ama çıkamadım. Vardığı yerde maaşım var. Eşim yok. Maaşım var. Lan size vereyim o maaşı da beni bir rahatça yaşadın o zaman siz de. Oğlum kızım onu dedi. Boğulun dedi ikiniz birbirinizi. Boğulun. Ne yapayım? Ne yapayım söyle. Pahalılığımış. Ne pahalılığı? Kendileri görmüyorlar mı? İki milyar ne maaşına? Nerede geçiniyorsun? Bir milyar ev maaş kirası olmuş. Elektriğin, suyun, doğalgazın iki milyar yine açsın, yine açsın. Onlar gibi elli yüz milyar almıyor. Mustafa Açıkgöz'e de dedim. Yalvardım. Bak dedim benim çocuğum bu durumda dedim. Biliyor. AK Parti'ye vardım, yüzüme bakmadılar. Kaçıyorlar geri. Elimde bir telefon yok. Yok. Telefon yok. Yok. Ben de insanım. Apartmanda bir boş evde oturuyorum. Canım sağım solum Suriyeli, Afganlı. Korkuyorum. Bir polisi geçen balkona çıktım. Kapıya bir sıpa geldi. Kapıyı peceyi taşlıyor. Feryat ettim ne olur bir polisi aradı. Sabah altısında kahvenin önünde oturuyorlar. Kimse aramadı. Hiçbir şeyde can güvenliğim yok benim. Ben bir çocuğumun kurtulmasını istiyorum. Ekmek aç da istemiyorum. Allah razı olsun. Afganlılara, Suriyelilere bakıyorlar. Onlar da çöpleri ekmeğe koyuyor. Biz vatandaş da alıp yiyor. Tamam mı? Bu yerli. O yatan bizidik. Bu vatana vergi ödeyen bizidik. Onların ettiği ekmekleri biz yiyor. Pötür pötür sıpa çıkar diyorlar. Onların sağlığından yararlanıyorlar. Benim çocuğuma gelince yok. Haksız mıyım? Ne olur. Nereye gerekirse. Yayınlan. Bu belediye başkanına çıkacaktım şimdi varıp da göstermiyorlar. Göstermiyorlar. Biz seçtik oturttuk sizi. Siz neredeydiniz? Gökten mi indiniz oraya? Hangi vatandaşın derdinin içindesiniz? Uyuşturucu. Gidiyor Türkiye. Türkiye gidiyor, gidiyor. Ağlıyor analar. Evinden şu kadar yağı almıştı. Yarım bidon yağı getirmişti. Afganlıya verdi gözümün önünde. Nereden aldın dedim Afganlıya. Arkadaş verdi. He, benim oğlum da götürdü verdiydi biliyorum. Ya evindeki yağ, çayın, şekerin kızım. Kış geldi herkes turşu kuruyor evine. Unuttum artık. Zaten zirve yaptı pahalılık. Parası olan zengin işi iş. Dibe vurdu. Fakirleri de sosyal yardımlaşma besliyor. Orta bizim gibi iki milyar maaş alanlar dibe vurdu da vurdu. Vurdu da vurdu.
Bu kadar açık söylüyorum. Nerede bu devlet? Yok yok, genç nesil yok. Nesili öldürdüler, öldürdüler. Benim filmine kilimine işim yok. Ben çocuğumun peşindeyim. Nerede bu devlet? İsmim Sevdiye Çetinkaya. Daha ne isterseniz. İyice bittim artık. Şimdi evdeydi. Evden ne gitti ne satıldı bilmiyorum. Merdiven sildim, televizyon aldım gitti. Merdiven sildim, telefon aldım gitti. Halılar gitti. İki tane bir es, o damadımın oğlum aldı. Kanepe var. Oğlum aldı bir buzdolabı. Onu da dedi, onu da götüreceğim dedi. Onlar aldıydı. Daha onlar da satıp götürmedi işte. Gücü yetse onlar da götürecek. O halı verecek, o kırık kanepe verecek, o şunu edecek, bu bunu edecek. Biri açacak, perde verecek de takacağım, oturacağım.
Nevşehir Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü vatandaşlara yapılandırma çağrısı yaptı. Bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin yapılan düzenlemeden gelen son güncellemeyle dört milyon yedi yüz altmış bin kişi başvurdu. Vergi barışı fırsatından faydalanmak isteyen vatandaşlar için yarın son gün. Başvurular yarın akşama kadar devam ederken peşin ödeme yapmak isteyen vatandaşlara otuz Kasım tarihine kadar ödeme yaptıkları halde hesaplanan yurt içi üretici fiyat endeksi tutarından yüzde doksan, idari para cezalarının aslından yüzde yirmi beş indirim yapılacak. Bazı kurumlarına olan borçların yapılandırılmasına ilişkin düzenlemeden yararlanmak isteyenlerin otuz Eylül iki bin yirmi bir tarihi gün sonuna kadar ilgili idareye başvurmaları gerekiyor. Öte yandan vergi barışından faydalanmak isteyen vatandaşlar da bu imkandan yararlanarak ilk taksit döneminde borçlarını peşin ödemeleri halinde hesaplanan vergiler üzerinden yüzde on indirim alabilecek. Niğde'de otomobil ile tırın çarpışması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi de yaralandı. Ulukışla Pozantı Karayolu'nda Bahattin Bey yönetimindeki sıfır bir S U iki yüz yetmiş dokuz plakalı otomobil ile Abdurrahman Bey'in kullandığı tır çarpıştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine kısa sürede jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada otomobil sürücüsü Bahattin Bey'in olay yerinde hayatını kaybettiği öğrenildi. Aynı zamanda otomobilde yolcu olarak bulunan Hanife B ve tır sürücüsü Abdurrahman B yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı. Melikgazi Belediyesi yatırımlar ve hizmetler hakkında açıklamalarda bulundu.
Başkan Palancıoğlu, Kayseri Ticaret Odası Eylül ayı olağan meclis toplantısına katılarak üyeleri hayata geçirilen, devam eden ve proje aşamasında olan hizmetler hakkında bilgi verdi. Yatırım ve hizmetler hakkında görsel sunum eşliğinde bilgiler veren Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Başkanımız, değerli divan, değerli yönetim kurulu üyeleri, basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Başkanım izin verirseniz çok protokol şeklinde konuşmayacağım. Biraz öğleden sonra olduğu için. Evet, e, bura hakikaten benim. Niye benim? Mehmet abi bilir. Çocukluğumda ilkokul bitti. Babamın dükkanına başladık. E, Millet Caddesi'nde. Benim ilk tanıştığım kurum, devlet kurumu Ticaret Odası'ydı. Niye? Biz bakkaliyemiz, manavımız vardı. Mal verdiğimiz kurumlardan bir tanesi Ticaret Odası olduğu için her gün sabah akşam mutlaka Ticaret Odası'na girerdik. Tabii Cenab-ı Allah buyuruyor, rızkın onda dokuzu ticarette. Dolayısıyla tüm ticaret yapan kardeşlerimize Cenab-ı Allah hayırlı, bol rızıklar versin. Burada olmaktan dolayı da çok mutluyum. Davetlerinden dolayı değerli başkanlarıma teşekkür ediyorum. Üç gün burada kamp yapacağız. E-ticaret eğitimi vereceğiz. Çocuklarla birlikte burada zaman geçirebileceksiniz. Bungalov evlerde, e, hem, e, ızgara yaparken hem çocuklar eğlenirken aynı zamanda da burada gördüğünüz şu ortadaki, e, bina bir kongre merkezi gibi toplantı salonlarının, yemek salonunun olduğu bir alan. Furkan, açabiliyor muyuz videoyu? E, dolayısıyla burada, e, farklı bir ambiyansı inşallah or-, e, oluşturmaya çalışacağız. Efendim? Yüksek irtifaya yakın bir yerde, e, ormanlık alanın hemen önündeki çıplak alan. Bunu yaptığımızda, e, inşallah sadece kamp için değil ama yani spor kampı gibi düşünmesin, izcilik kampı gibi. Yani MÜSİAD heyeti Türkiye çapında bir toplantı yaptı. Buraya davet edip burada yapmalarını sağlayabileceğiz. O kadar güzel. Veya işte ileri gelen sanatçıları burada ağırlayabileceğiz. Sporları, sporcuları ağırlayabileceğiz. Veya işte Kayseri'deki Tekden Koleji gibi, normal kolej gibi, e, bir kolejimiz burayı on beş gün, bir hafta İngilizce eğitim kampı, matematik eğitim kampı gibi kira, kiralama imkanına kavuşacak. Özellikle Kayseri dışından Kayseri'yi, Erciyes'i, e, Bağcılığı, işte farklı bir ortamı anlatmak. iki bin raklımın üzerinde biliyorsunuz on beş gün kaldığınızda kandaki, e, pozitif yönde değişimlerden dolayı belki burada bir diyet kampı, sağlık kampı gibi, e, paket programlar yaparak, e, bunu da ilk defa size paylaşıyoruz. Yani kısmet oldu ilk defa Ticaret Odası'nda. Aslında bunu basında bir lansmanını yapıp inşallah paylaşacağız. Bu şekilde açık hava sinemamızın olduğu, konserlerin olduğu güzel bir, e, mekan inşallah ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Projesinde son aşamaya geldik. İmar, e, ve alan tahsisinde inşallah son aşamaya geldik. İçin herhangi bir program yapmadık ama şu anda kabası bitmek üzere. İnşallah burası da çok güzel, büyük bir tesis. Yine kütüphanesi, fitness center'ı, emekliler için ikinci bahar evinin falan olduğu, eğitim merkezinin olduğu büyük bir yatırım. Ee, bunu inşallah açıyoruz. Mimar Sinan'da eski Çınarlar diye güzel küçük bir seyir tepesiyle birlikte sosyal tesis yapacağız.
Ee, yine burası şu anda bitmiş hali bu proje. İldem'de Soydurcu Camii'nin bulunduğu alan. Üst taraf kütüphane, bakın akıl küpü. Alt tarafı e, eski çınarlar dediğimiz yine caminin yan tarafı olduğu için gençlerimizin, yaşlıların oturabileceği, çay kahve içebilecekleri güzel bir mekan. Alt tarafını P T T'ye verdik. Şu anda çalışıyor. İnsanlar e, rahat bir şekilde maaşını çeksin, kargosunu göndersin, postasını göndersin diye. Bura bitti, açılışını yaptık. Sağlık ocağı. Ee, yani toplamda sağlık ocağı, okul, cami sayısına baktığımızda şu anda açtığımız, yatırımını yaptığımız ya da proje aşamasında olan elli civarında yatırım var. Sırf bugünkü temelini attığımız okulla birlikte on dört tane okul iki buçuk senede hayata geçirmiş oluyoruz. İnşallah eğitimle ilgili birçok ihtiyacı karşılayacağız. Ee, tabii bütün yöneticilerimize, başta bakanlarımız olmak üzere oda başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah Cenab-ı Allah nasip eder. Kayseri'yi çok daha farklı bir noktada e, görme nasip olur. Sizlere öğleden sonranızı aldık. Bayağı uzun e, toplantı oldu ama belki sorularınız olursa birkaç soru da alabiliriz diye burada bitiriyorum. Tekrar davetinden dolayı değerli e, Ticaret Odası Başkanı Ömer Bey'e, e, kardeşim e, başkanımız, meclis başkanımız Cengiz Bey'e teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım, meclisimize katıldığınız ve bilgilendirdiğiniz için. Soru sormak isteyen meclis üyemiz var mı başkanımıza?
Yemekte soralım. Peki, yemeğe de yiyeceğiz, acıktık.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Bugün Nevşehir'de toplamda dokuz kişi hayatını kaybetti.
Nevşehir Anadolu R T V olarak il genelinde vefat edenlerin haberine yer vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de dokuz kişi hayatını kaybetti. Nevşehir'in Ürgüp ilçesi Karakaya Köyü halkından Doğayeri Mahallesi'nde ikamet eden İlyas Kanlıoğlu seksen dört yaşındaki Mehmet Kanlı vefat etti. Cenazesi bugün Ürgüp'te toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesi Çökek Köyü halkından yetmiş dört yaşındaki Fevziye Keskin vefat etti. Cenazesi bugün Ürgüp'te Çökek Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir'in Acıgöl ilçesine bağlı Bahçeli Mahallesi'nden Kelami Özhan'ın eşi Emine Özhan Hakk'ın rahmetine kavuştu. Cenazesi bugün Acıgöl'den toprağa verilecek. Nevşehir'in Ürgüp ilçesi halkından Mehmet Akpınar vefat etti. Cenazesi bugün Mustafa Paşa Köyü'nden toprağa verilecek. Nevşehir'in Ürgüp ilçesi Şahin Efendi Köyü halkından Abdullah Çankaya vefat etti. Cenazesi bugün Şahin Efendi Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesi Taşkınpaşa Köyü halkından Fatma Özdemir vefat etti. Cenazesi bugün Taşkınpaşa Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesi halkından Reyhane Kuz vefat etti. Merhumenin cenazesi bugün Çorum'dan toprağa verilecek. Nevşehir'in Ürgüp ilçesi Mustafa Paşa Köyü halkından Necmettin Kundak vefat etti. Merhumun cenazesi bugün Mustafa Paşa Köyü'nden toprağa verilecek. Ürgüp ilçesi Kavaklıönü Mahallesi halkından Hasan Tokmağanoğlu seksen iki yaşındaki Süleyman Tokmak vefat etti. Merhumun cenazesi bugün Ürgüp'ten toprağa verildi. Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Çalış beldesine toplam bedeli iki yüz yirmi bin T L olan iki adet köprü yapımına başlandı.
Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Çalış Belediyesi'ne belediye tarafından toplam maliyeti iki yüz yirmi bin T L olan iki adet köprü yapımına başlandı. Çalış Belediyesi köylerde yaşayan vatandaşların ulaşımlarını rahatlatacak çalışmalarını sürdürüyor. Kanal üzerine köprünün yapılması ile köy halkına ulaşımda kolaylık sağlanacak.
Otomobil ile hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de yaralandı. Aksaray Hürriyet Mahallesi Sağlık Beldesi yolu on birinci Bulvar üzerinde Mevlüt T idaresindeki altmış sekiz B S beş yüz otuz iki plakalı hafif ticari araç Ahmet A yönetimindeki altmış sekiz A B R dört yüz altmış altı plakalı otomobil ile çarpıştı. Kazada Ahmet A idaresindeki araç çarpışmanın şiddetiyle devrilerek hurdaya döndü. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve yüz on iki sağlık ekipleri sevk edildi. Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan otomobil sürücüsü Ahmet A yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Diğer sürücünün ise sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı. Değerli izleyenler, şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. Ardından nöbetçi eczaneler.
otuz Eylül Perşembe, Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. En düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık on yedi. Acıgöl, en düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık on yedi. Avanos, en düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık on sekiz. Derinkuyu, en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on yedi. Gülşehir, en düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık on sekiz. Hacı Bektaş, en düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık on beş. Kozaklı, en düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık on yedi. Ürgüp, en düşük sıcaklık dört, en yüksek sıcaklık on yedi.
yirmi dokuz Eylül Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Nevşehir Merkez Gül ve İpek Eczanesi, Hacıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Orkun Eczanesi, Derinkuyu Haliloğlu Eczanesi, Gülşehir Bahadır Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Kaya Eczanesi, Ürgüp Atan Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
yirmi dokuz Eylül Çarşamba Döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış dört yüz doksan üç lira. Gram altın satış dört yüz doksan altı lira. Çeyrek altın alış yedi yüz doksan üç lira. Çeyrek altın satış yedi yüz doksan beş lira. Euro alış on nokta yirmi sekiz, Euro satış on nokta otuz, Dolar alış sekiz nokta seksen üç, Dolar satış sekiz nokta seksen beş.
Bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.